Arkadaşlar merhabalar. Elazığ tablo çalışmalarım da bitti. Burada da görebildiğim tablomdan çıkarabildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Tabii bir şeyler de getirmeye çalışacağız. Elazığ her zaman başarılı sonuçlar aldığımız yerler değil. Genelde hep bizi düşürüyorlar. Genelde kötü sonuçlar alıyorum kendi adıma tabii. O yüzden de bütçelerinize dikkat edin. Bu Elazığ'da, Şanlıurfa'da çok fazla bütçelerinizi aşmayın derim. Kafanıza yatmıyorsa da pas geçin her zaman için. Ancak güzel ikramiyeler veriyor ama o gelen atları bulmak biraz kalın kupon yapmayı gerektiriyor. Zor. Kazanan atları görüp çıkartıp ortaya sizlere aktarmak da çok zor bizler için. İşte o yüzden denk getirmeye çalışacağız sadece. Birinci koşu maiden dişi. 3 tane maiden dişi Arapları var. Her şey olur. AGF'ye bakmayın. Her an her şey olur. Ne oluyor genelde maiden dişilerde? Kazancı olan atlar genelde çıkıyor. Kaliteli atlar çıkmak isterlerse çıkıyorlar. Bu bizlerin görüp beğendiği atlar değil, at sahipleri çıkalım mı çıkmayalım mı sorusunun cevabını kendileri belirleyecekler. O yüzden de sürprizler devamlı çıkmakta. Bu maiden Araplar özellikle Arap dişilerinde falan bunları çok uyguluyorlar. 2'yi kimse geçmezse kazanır. Tek olur mu? Attım teki. Yani 2 numaralı safkan öyle bir tek. Yanına tabii ki at yazılır, taranır. 4, 5, 11, 3, 7 yeni koşan atlar ya da herhangi bir at bunlardan sonra da yarış kazanabiliyor. AGF'ye bakmaksızın inandığınız at varsa ekleyebilirsiniz. 2 tek olmazsa 4, 5, 11, 3, 7 birlikte düşünmenizi tavsiye ederim. İkinci koşu şartlı 3 dişi 4 nolu safkan. 55 kilosu son yarışını kazanmış. 3 maiden çıkmış at var. Kilo avantajıyla, kalitesiyle burayı da kazanması normal sonuç olur. 4 tek olur. 4 nolu safkandan tek olur. AGF'si bunun doğru. 1-3 eksik koşarsa ikisini birlikte düşünmenizi tavsiye ederim. Yerine 1-3 geçer. Diğerleri şimdilik maiden atları. Tabi burada sürpriz bir at, maiden atı çıkartmazlar pek kolay kolay şartlı 3'te. 6 bir kızı gibi sürpriz bir safkanda bulunmakta, onu da göstermiş olayım. Üçüncü koşu şartlı 4. 8'in kazanması normal sonuç. Son yarışını kazanan hala kaliteli çıkan 8 nolu safkan başına bir iş gelmezse ağırlıklı dişi grubunu geçmesi normal sonuç. Yoksa 7 Mazlum Hüseyin burada devreye girer, o kazanır bu yarışı. 2 at önereceğim. Diğer atlardan inandığınız at varsa eklemeyi gene size bırakacağım. Ben de çıkan 8 ve 7 nolu safkanlar. Bunlardan birinin ganyan olması, özellikle de 8'in Oblomov'un bu yarışı da kazanması.
Dördüncü koşu altılı başlangıcı. İkinci altılı da yine iki tane. Yukarıda da favori, yüksek favori. Burada da yüksek favori var. 3. Ve bir tane daha var. Günün teki oradan geliyor. Şimdi sağdakiler diyeyim. Bu teklerden birini hedef alacaklardır. Ya buradaki 3 ya diğeri. Biri büyük bir ihtimal gelmiyor arkadaşlar. Genelde birinde favori geliyor. Birinde sürpriz bitiyor. Hani sürpriz çıkma ihtimali en çok bu koşuda. Dördüncü koşuya ya da beşinci koşuya koyarlar bu maidenları. Buralardan çıkıyor. 3'ün gelmeme ihtimali daha yüksek hale geliyor. Tabi ikisinin de gelme ihtimali var. O ayrı mesele. AGF'ler zaten 3 değil de hanım. Favori bizde de favori. Attım teki oldu teki. Yukarıdaki atın benzeri. Yanına at çok at istiyor buraya da. 10 sürpriz önereceğim safkan. 10 nolu safkanı ihmal etmeyiniz. 1, 2, 4, 6, 8, 6 bunların içerisinde gene AGF alan bir safkan. 7, 11. Anlattığım sebeplerden dolayı kimin ne yapacağı, kimin ne çıkacağı bazen belli olmuyor. Sonuncu atları 5, 9 hiçbir varlıkları yok. Tutuyorlar. Bunlardan biri öne düşüyor. Geçen olmuyor. 9 ve 5. Arada çok nadir de olsa kazandılar. Hani böyle bir yer bu maiden dışı Arapları. 3, 10, 6 ilk etapta yazılabilir. Diğer atlardan tuttuğunuz, inandığınız atları tercih etmenizi tavsiye ederim. 5. koşu handikap 13, handikap 3, seviye maiden seviyesi de maiden'dan da daha düşük seviye var burada. Berbat durumda atların genel haline baktığında. Tabii atların şeyi değil, kabahati değil bunlar. Doğanın özelliğidir. En iyiler ya da en kötüler ya da ortadalar. Bu grup seçilmiş, altta kalmış, elenmiş, en zayıf atların oluşturduğu bir grup. Bu grup içerisinde bu gruba düşen, yukarılardan gelen, biraz daha iyi gruplardan gelen 5 nolu safkan var. Şartın kilosunda 60 kilo. Bu at ya kazanır tek olur ki kazanma ihtimali çok çok yüksek, ya da elde kalır, herhangi bir at gelir. Rakip göremedim. İnandığınız at varsa kendi tuttuğunuzu ekleyebilirsiniz. Yani ya 5'e güveneceğiz, tek atacağız ya da tuttuğunuz atları ekleyin arkadaşlar. Hani şu atı da yazalım önerisinde bulunamıyorum. Öyle bir atı bulamadım. Hani rakibini bulamadım. 5 nolu safkan. Umarım elde kalmaz. Hedef yapmışlardır. Hani şartlı 4'lerden sonra handikap 13 maiden grubu. Üçlükler var maiden. 3 yaşında olanlar maiden atları. Maiden atlarında 5 yaşında bu at geçemiyorsa Ya diyecek lafım yok artık. Keşke yazmasalardı diyeceğim yani. Buraya keşke yazmasalardı, haş yapardım. Burayı kapatalım, 5'te oynayalım derdim. 6. koşu kısa vade 7, 4 yukarı Araplar tehlikeli bir şarttır. 4 yukarı kısa vade 7 AGF'leri eksik koşturabilir. Genelde sürpriz çıkartır. Şarttan gittiğimde 3 tamam kabul. Bende de favori çıkacak ama geçirme ihtimali yüksek. O yüzden buraya at yazmanızı tavsiye ederim. İlle de ben tek kullanacağım. At sonu yarışında uzak çekti. Yanına yaklaşan yoktu. Tek atacak arkadaşlara itirazım yok. Yalnız ben burada 7'yi önereceğim buraya. Hani bir tane at yazalım, kimi yazalım derseniz Yutan Girdap. 7 nolu safkanı. 3'ün yanına mutlaka yazın. Favorim 3. Sürpriz atım 4. Göktekinoğlu. Şart kısa vade 7. 1. Bilir kişi. 63 kilosuna rağmen Kaysberg'li. 6, 8, 10 gibi atlar da sürprizde görebildiğim safkanlar. 62'lik Ulu Pamir şimdi ders çalışırken çıkmıyor. 21 gün önce uzak çekti 3 nolu safkan. Pas geçiyorlar. Ne olduğunu söyleyeyim. 4 Nalbey ile Ferit'le kendi atları. Pas geçiliyor. 3 yarışta yok, ne olacak? Sorunun cevabı. Onu bulursak güzel bir yola girmiş oluruz. Yani 3 kazanır mı? Kazanır tabii ki. İşte eksik koşarsa ne olacak? Şarttan gitmedikleri anda onun cevabı bende 7. Yutan Girdap çıkıyor. 7. koşu handikap 15, handikap 3. Ortam uzun mesafe. Bunlar içinde orta uzun. 2 safkanı ayırmak istemedim. Biri Aprantili, 2 nolu safkan Mirdar, diğeri de 6 Jonder. Jonder hani favorim. Kimi tek atalım derseniz burada da 6'ya sıra gelmiş. Onun kazanmasını bekliyorum. 6 tek olur vaziyette duruyor. Sürprizini 2 nolu safkan yapacak %4'lük bir at. Yani tek kullanmıyorsanız, başka atları da tercih ediyorsanız 2 yazmanızı tavsiye ediyorum. %4'ten güzel de bir sürpriz çıkartabilir Mirdar. Buraya getirilmiş bu at. Pisti de biliyor zaten. Grubunda en kaliteli at tabii. Öncelik 6'ya vermenizi, sürprizde 2 ve diğer atlardan tercih etmenizi tavsiye ederim. 4 Koşan Aslan kazançtan dolayı örneğin AGF Koşan Aslan için yazılır. İsa Akgül. Dikme Ağası Ferit'ten dolayı yazacak arkadaşlar. Yani hepsini söylemek de istemiyorum. Yani bunları kendiniz tercih etmelisiniz artık.
8. koşu. Ya yukarıdaki tek gelmeyecek ya buradaki tek. İkisi de gelebilir mi? Tabii ki gelebilir. Onu söylüyorum her zaman için. Yukarıda söyledim. 6. Yani yüksek AGF bu. Hedef yapacakları at bu sağdakilerin. Buna enseye bastırırlar. Yukarıdaki AGF gelir. Buradan sürpriz çıkar. Bazen çok oluyor. Bazen demeyeyim. Oluyor genelde. Biz nereyi tek atarsak orası patlıyor. Günün teki bu çıkacak. Altın safkan. Burayı patlatırlarsa, ilk ayak favori gelirse buradan korkun. Altın safkan için. O zaman da Ferit başta olmak üzere 2, 4, 7 gibi AGF almış safkanlara yer vermemiz gerekiyor ilk etapta. Tabi Arap Meydanı 3 tonu safkan AGF'de Arap Meydanı sonrası herhangi bir at. Varto kızı. Yani ciddi bir yarışlar değil. Lay lay lom yarışlar arkadaşlar. Bu Meydan Arap dişileri öyle çok ciddiye alınacak yarışlar değil ama bizlerin de en çok yattığı yarışlar buralar işte. Yani ders çalışarak, orijin çalışarak sonuca gitmek çok zor. 9. koşu. Handikap 14, handikap 3. Orta mesafe. 2 safkan da burada çıktı. 6 ve 9 nolu safkan. 6 Bağırgan favori Necmi ile kazanabilir. Hatta son ayak teki olabilir. Ve onun kadar şanslı gördüğüm sürpriz attı buranın 9 nolu safkan. Bu da buranın ganyana girecek atı olmuş. Sonrası 4 AGF, 10 AGF bunları görüyorsunuz zaten. Bu ikilinin dışında at yazacak arkadaşlar. 4'ü 10'u öncelikle öneririm. Sonrası tamamen tercih sebebi. Ancak son ayak teki 6, sürprizi 9. Beklentim bu iki attan birinin kazanması. Elazığ tablomdan çıkan görebildiğim safkanlar bunlardı. Hani derleyip toparlamak, bir kurgu oluşturmak ve gerisini artık şansa bırakmak gerekir. Bu olaylar içerisinde de kesinlikle bütçenizi aşmamanızı ısrarla tavsiye ediyorum. Hani dek geldiği zaman da gelir, ne vereceği belli olmaz. Yeter ki dek getirelim. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.